Bugün Türkiye'de dış politikaya karar verecek olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Hakan Fidan, Sayın İbrahim Kalın ve belki işte birkaç tane daha danışmanları. Bunlar karar veriyorlar. Parlamento da karar vermiyor. Parlamentonun hiçbir hükmü yok bu konularda. Bu bahsettiğimiz 3-4 kişinin verdiği kararlarla yürüyor. Onun için bu kişilerin önümüzdeki 2 seneyi de heba etmeden Büyük Orta Doğu Projesi'ni biraz dondurucuya koymaları, çıkmak artık imkansız ama mesafe koymaları ve demin anlattığımız şekilde güvenliğimizi daha doğru sağlayabilecek, ekonomik refahımızı da arttırabilecek ittifaklar arayışlarının içine girmeleri lazım. İran, Irak, Suriye, hatta Libya filan bunların hiçbiri bu kategoride değil.
Evet. Sürdürülebilir bir devlet politikası, işte hep konuşuyoruz ya, Süleyman Demirel, Mesut Yılmaz, Ecevit yan yana oturup her biri farklı bir görüşü savunsa bile mevzu bahis devlet olduğunda hükümet kimliklerinden bambaşka bir şekilde hepimizin geleceği için çok uzun vadeli planlar yapılabiliyordu. Şimdi bugün bunu kaçırdık. Fatih Ergin, sen bir şey söyleyeceksin.
Bir sorum olacaktı Emin abiye de.
Tabii.
Yalnız az önceki konuya dönmem gerekecek.
Hı hı. Tabii.
Onu söyleyeyim. Şimdi Emin abi bana katıldığını söyledi. Yani Suriye'deki gelişmelere rağmen Türkiye'de açılım terörsüz Türkiye sürecinin devam edeceği görüşüne katıldığını söyledi. Güzel de gerekçelendirdi.
Evet.
Fakat Emin abi benim belki bunu önümüzdeki süreçte muhakkak göreceğiz Devlet Bahçeli'nin, Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından ama şu an için nasıl yapacaklarına dair cevabını aradığım bir soru var aklımda.
Buyur.
Dedik ya işte Suriye üzerinden açılımın gerekçelendirilen jeopolitik teorisi çöktü, ortadan kalktı diye. Şimdi Suriye'deki bu gelişmelere rağmen bu açılımı evet devam ettirecekler ama bunun yeni gerekçesi ne olacak iç siyasette Cumhur İttifakı tarafından?
Evet. Yani
Çok basit anlatayım. Yeni anayasa ihtiyacı diye konuşuyorlar biliyorsun. Tayyip Erdoğan hemen hemen her konuşmasında bizim vesayet anayasasından, 82 anayasasını vesayet anayasası diyorlar.
Tamam.
Vesayet anayasasından kurtulup halkın çeşitliliğini dikkate alan, halkın çeşitliliğini dikkate alan daha iyi bir anayasaya kavuşmamız lazım.
Tamam, evet.
Bizim de şu andaki halkımıza en büyük görevimiz budur diyor. Bu gerekçeyle devam edecekler. Suriye defterini kapatacaklar.
Zaten biz hep sen de çok belirtmiştin, bu sürecin sonucu iç siyasette yeni anayasaya çıkacak diye. Aslında bu sinyalleri de hep verdiler.
Tabii.
Şimdi tamamen mi yeni anayasayla gerekçelendirecekler yani bunu?
Tamamen.
Yani şimdi önümüzdeki günlerde YPG ile, ya YPG ile, YPG demeyelim de Mansur'la Jolani'nin, yani bundan bir sene evvel ikisi de çok terörist dediğimiz iki kişinin anlaşmalarını kutsayacağız. O kutsama çerçevesinde Suriye meselesinden çok memnun olduğumuzu söyleyeceğiz.
Heh, tamam.
İçerideki maksimalist taleplerin de bittiği söylenip yeni anayasa süreci başlayacak.
O zaman yine Suriye gerekçe olarak sunulacak o zaman.
Buradaki
Suriye'de böyle bir birleşme olduktan sonra o model olarak sunulacak.
fevkalade. Bugün o konuda da tweet attım. Şeye bakarsan Fatih, bu konuları çok yakından takip ediyorsun. Sayın Devlet Bahçeli'nin Suriye'ye 8 maddelik tavsiyesinde
Evet.
Evet.
Suriye kelimesini çıkar, Türkiye kelimesini koy.
Denk düşüyor istekleri.
Evet, SDG'yi çıkar, PKK'yı koy, birebir denk düşüyor.
Doğru. Doğru.
Evet. Peki bunun Türkiye'de karşılığı ne olur? Yani Türkiye, onlar isteyebilir.
Ay, o kadar yani.
Hocam isteyebilirler. Hep söylüyoruz Sayın Şirin. Böyle bir plan olabilir ama buradaki karşılığı ne olur? Olur mu?
Bugünkü mecliste olur, halkta karşılığı olur mu zannetmiyorum.
Evet. O yüzden de
Bakın onun için devamlı olarak
Halka gidilir mi? Ben de onu zannetmiyorum yalnız.
ben de yani çok o önemsiyorum Sayın Şirin'in söylediğini. Yani bugünkü meclis aslında
Şimdi doğru, çünkü bugünkü mecliste olur. Bugünkü mecliste gerçekten de Cumhuriyet tarihinin en anti-Kemalist, işte ne bileyim ikinci Cumhuriyetçi ağırlıklı.
evet.
Bu sadece iktidar saflarıyla değil, muhalefet saflarıyla da bu şekilde teşekkül etmiş bir meclis.
fazlasıyla
O yüzden bu mecliste bu geçebilir, bu gerekli sayıya ulaşılabilir. Evet, halktan geçmez, nasıl pazarlayacaklarına da bağlı, CHP'nin nasıl duruş göstereceği bunlar da tartışılır, etkisi tartışılır ama ben halka gitme noktasında da pek düşüncelerinin olduğunu düşünmüyorum yani.
Evet ama Sayın Şirin çok güzel bir noktaya değindi. Bunların konuşulmaması lazım mecliste aslında. Bir de biz bunları konuşurken de bir takım gerçekliği de kaçırıyoruz.
Evet.
Yani bu ülkenin gerçekliğindeki ekonomik sıkıntıyı da kaçırıyoruz.
Aslında Emin abi şeyi söyledi, bunu önlemenin yolunu söyledi aslında. Sözlerinin bir yerinde, en başında. Erken seçime zorlamak Türkiye'yi.
Evet.
Kuvvetli bir şekilde.
Bu noktada Sayın Şirin hemen sizin de öngörünüzü alayım. Başka türlü yani şu anki mecliste zaten milletin vekilleri mi orada? Hani birkaç tanesini tenzih ediyoruz. Birkaç tanedir, elle sayılabilir onlar. Muhalefeti, iktidar hiç fark etmiyor. Birkaç milletvekili var ki onların sesini duyuyoruz, onların mücadelesini duyuyoruz. Onları, evet onlar var ama geri kalanların o mecliste milleti temsil etmediğinin biz vatandaş olarak çok farkındayız. Sizin bu konudaki öngörünüz nedir? Ne olmalı? Fatih Ergin, sizin de bir erken seçime zorlanmalı cümlenizden onu hissettiğini söyledi. Siz ne söyleyeceksiniz?
çok doğru tespit etmiş. Daha evvel beraber olduğumuz programlarda da Fatih hatırlayacak.
Ben meclisteki muhalefet partilerinin tek hedeflerinin erken seçimi zorlamak olduğunu her zaman söyledim.
Evet.
Yoksa bugünkü meclisteki varlıkları hiçbir işe yaramadığı gibi sadece iktidara meşruiyet kazandırıyor.
Doğru.
Evet.
Yani iktidar işte demokrasi var diyor, meclis çalışıyor diyor vesaire. Burada konuştuğum kişiler, burada iki parti kritik. Bir tanesi CHP, bir tanesi İYİ Parti. Öbürlerine şu anda bir erken seçim talebi olması söz konusu değil. CHP'nin yapması gereken işler vardı. Bir kere kesinlikle bu mevcut komisyona katılmamaları gerekirdi. Diyecekleri şuydu: beyler biz bunların hepsini görüşmeye hazırız. Ancak bu konuda her fikir, parti açık açık fikirlerini söylesin. 60 gün içinde bir erken genel seçim yapalım. Ondan sonra 30 gün içinde de mazbataları alır, komisyonları teşkil eder. Halktan da siyasi yetki almış şekilde oturur bunları konuşuruz demeleri gerekir. Bugünkü o zaman da herhalde bugünkü 130 135 milletvekillerine nazaran 200-250 milletvekilinden belki meclise gelip ona göre komisyondaki ağırlıkları da farklı olacak.
Evet.
Bunu yapmadılar. Bence bakın buradan CHP'den istediğiniz kişiyi çağırın, karşılıklı konuşmak isteriz. CHP erken seçim istemiyor. Bunu yoksa dediğimiz gibi zorlayacağı işler var.
Evet.
İkincisi, Fatih de siz de çok iyi hatırlarsanız geçen sene 30 Mart'ta bir erken seçim imza kampanyası başlattılar.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığından beraber. Ne oldu bu imza kampanyası?
Evet.
30 Mart. 9 aydan fazla oldu. Ne oldu bu imza kampanyası? Bugün siz hakikaten erken seçim konusunda samimi olsanız diğer partilerle beraber bir araya gelmek suretiyle, muhalefetteki partilerle bunu ciddi bir kampanya haline getirip 15-20 gün içinde, bilemediniz bir ay içinde bu kadar ekonomik sıkıntı varken, bu kadar gelir adaletsizliği varken, bu kadar inanılmaz sıkıntılar içindeyken halk 15-20 günde, bilemediniz bir ayda 30-35 milyon erken seçim imzasını toplayabilirdiniz.
Evet.
Yapmıyorlar. Dolayısıyla ben CHP'nin muhalefetteki samimiyetine katiyen inanmıyorum. Altını çizerek söyleyeyim.
Sayın
İkincisi, İYİ Parti'ye de bir seslenişim var. Dün Musavat Bey'i tebrik ederiz. Tekrar İYİ Parti Genel Başkanlığı'na seçildi. Kadrosuna gelen yeni kıymetli insanlar var. İşte Burak Bey var, Yasemin Hanım var. Çok iyi şeyler. Bütün konuşmasında dikkatle takip ettim. Erken seçim talebi ortaya koyacak mı diye.
Ya siz 30 milletvekilinden meclistesiniz. Zaman zaman anketlerde %15'leri 20'leri görmüş bir partisiniz. Yeni bir iddia koyacaksınız ortaya. Burada iddiayı koyduğunuz zaman kendiniz sanki ana muhalefet partisiymiş gibi seçim sandığını talep etmeyip sadece her zaman alıştığımız sözleri tekrar etmek pek ümit verici olmadı doğrusunu isterseniz.
Evet. Evet.
Onun için muhalefeti çok hatalı buluyorum.
Hı hı. Sayın Şirin, reklama gideceğim ama aslında çok da hepimizin hissettiği şeyleri söylediniz. Hep de şunu söyleriz Sayın Fatih Ergin'le. Şu ana kadar sıkıntıların içinde olmamızın temel sebebi hükümet ya da yanlış politikalar olabilir ama yapılamayan muhalefetin de bunda elbette ki bir payı vardır.
Çok.
Dediğiniz çok kıymetli. Bu kadar halk sıkıntı içindeyken şimdi değilse ne zaman erken seçimi zorlayacaksınız? Siz değilseniz kim zorlayacaktı? Çok teşekkür ediyorum Sayın Şirin. Aktardığınız bilgiler ve öngörüleriniz için.
Ben ikinize de çok teşekkür ederim. Çok keyif aldığım bir program oldu.
<laughs> Bizim için de öyle.
Sizin gibi gazetecilerin de yolu açık olsun. Çok
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Sağ olun.